Hocam bir yorum hemen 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 yorum.
Hemen bugün Allah rızası için bugün annemin senesi ve onun yemeklerini yaptık. Allah kolaylık gösterdi. Herkes geldi. Allah razı olsun. Ramazan'a den geldi. Ramazan'da ölmüşüz zaten. Bugünün vesilesiyle yaptık. Herkese Allah razı olsun gelenlerden.
Amin amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Fasulye yemeğimiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin.
Pilavımız.
Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin.
Anne siz ne kepçe?
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Hadi geçin. Kepçe getir kepçe.
Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve afana ya Kerim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Lena fid dünya haseneten ve haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. İlahi Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri sen dergâh hazretinde kabul eyle. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasılan sevabı evvela bizzat faili kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ashab-ı kiramın ve diğer peygamberlerin ruhuna hediye eyleysen vasıl eyle. Ya İlahel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasılan sevabı bu hayrın davetin e, icabet eden buradaki toplanmış bulunan cemaatin de ölmüşlerin ruhuna hediye eyleyen vasıl eyle.
Alayım mı?
Ya Rabbil Alemin, bu hayrı tertip eden e, kişinin ölmüş olan Azbiye kulunu da ruhlarına hediye eyleyen vasıl eyle. Azbiye kulunu kabir azabından ve cehennem azabından muhafaza eyle.
Hemen hemen geliyorum.
Azbiye kulunu inşallah kabirde sorulacak olan bu e, sorulara kolayca cevap vermeyi nasip eyle. Hasılan sevabı aynı zamanda Filistin'de şehit olan kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyleyen vasıl eyle. Onlar İsrail zulmüne karşı korumayı, İsrail zulmüne karşı, İsrail'e karşı galip gelmeyi de nasip eyle.
Wow. Wow.
Ya Rabbi, bizler yalnız sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz.
Sakin sakin sakin.
Acizane olarak yaptığımız açlar seni de boş çevirme. Yapmış olduğum duaları kabir muazzamıyla yapılan ve kabul olunan dualar cümlesiyle ilhak eyle. Ya İlahel Alemin, bizleri sadece sana kulluk eden ve sadece senden yardım isteyen kullara ulaştırdığın gibi bize, bize sırat-ı müstakimden, dost doğru yoldan, Kur'an-ı Kerim'den de ayrılmayan kullara ulaşmayı da nasip eyle. Ya Rabbil Alemin.